T R T Radyo bir'de canlı olarak sunduğumuz PAYLAŞTIKÇA programı devam ediyor sevgili dinleyicilerimiz. Yine stüdyomuzda bir konuğumuzla birlikteyiz. ASİMSEN Kadın Sekreteri Sayın Özlem Işık bizimle birlikte. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi kısa adı ASİMSEN. Siz e, adı tam açınız lütfen.
Evet. <laughs> Askeri İş Yerlerinde Görevli Kamu Çalışanları Sendikası.
<laughs> Evet efendim, istedik ki programımızın e, bu bölümünde sevgili dinleyiciler, yarın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü ve dedik ki bugün dolayısıyla askeri iş yerlerinde çalışan kadınların sorunlarını dile getirelim. iki bin on üç yılında kurulan bu iş yerlerinde görevli Kamu Çalışanları Sendikası, yönetimde yer alan kadın sekreterliğiyle bu alanda çalışan kadınların aile ve iş yaşamındaki yeri, hakları ve sorunlarıyla ilgili çalışmalar sürdürüyor. Bunları konuşacağız, detaylı bilgiler alacağız. Örneğin siz böyle bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Kaç yıldır orada çalışıyorsunuz Özlem Hanım?
Evet. doksan dört yılından beri askeriyede çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Merkez Ordu Evi'nde görevliyim. Ee, sorunlarımıza gelince e, şöyle söyleyeyim. Genel olarak baktığımızda T S K'da dışarıdaki kurumlardan çok farklı çalışma şartlarımız.
Hı hı.
Ee, bunlar askeri hastanelerde çalışan hemşire arkadaşlarımız var. altı bin iki yüz seksen üç sayılı kanundan kaynaklanan sorunları çözmek için elimizden geldiğince çalışmalara başladık.
Hı hı.
Komisyonlar kuruyoruz bu konuda. T S K'da görevli tüm memurların görev ve yetki sorumluluklarını belirlemek için çalışmalar yapıyoruz. Mesleki ilerlemenin önündeki engellerin kaldırılması konusunda çalışmalarımız var. Kadro, sınıf, branş değişikliklerinin koşulsuz yapılması aşamasında çalışmalarımız var. Fiili hizmet zammı olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani bu yıpranma payı denilen olayın.
Hı hı. Evet.
Nöbet sorunlarımızın çözülmesini ve statülerimizin yeniden belirlenmesi için çalışmalarımız devam etmekte.
Hı hı. Şimdi diyoruz ki hani kadın olmak zor diyoruz. Bizim toplumda da yaşadıklarımız, duyduklarımız, biraz önce diğer konuğumuzla konuştuklarımız da siz zaten içeride, yan stüdyoda duydunuz.
Evet.
E, belli iş yerlerinde çalışmak e, daha da zor galiba. Yani sorunlar aslında ortak ama bazen bunlar e, daha da azalabiliyor iş yerlerine göre, biraz daha çoğalabiliyor.
Evet.
E, çalışma saatleriyle ilgili değil mi?
Evet.
Biraz tek tek isterseniz konuşalım. Sizin kendinize özgü yaşadığınız sıkıntılar da varsa şu, şu anlamda hani Kadın hem evde çalışıyor hem iş yerinde çalışıyor. Zaten yükümlülükleri değil mi?
Ha, kad- evet.
Zor, hangi iş yerinde olursa olsun iki kat çalışmak zorunda.
İş.
Hani biz erkek dinleyicilerimize habire buradan <laughs> mesaj yolluyoruz.
Hı hı. <laughs>
Çalışan kadınlarımıza destek olun, evde de onları yormayın, işbirliği yapın, hayat müşterektir diyoruz.
Evet.
O anlamda konuşalım biraz.
Ee, ben aslında bu anlamda sorun yaşamıyorum, öyle diyeyim.
Ne mutlu.
Ama <laughs> e, ben yaşamıyorum diye çevremde yaşamayan, e, yani aynı sorunları yaşayan insanlar var.
<laughs> Hı hı.
E, fakat sendika olarak bizim, e, biz yedi kişiden oluşuyoruz. Seçimle geldik.
Hı.
Merkez Yönetim Kurulu'nda yedi kişiyiz. Başkanımız Ali Önal Bey. E, ve iki bayan sekreterliğimiz var bu yedi kişinin içinde yönetici kadrosunda. Halkla, eğitim, halkla ilişkiler ve basın sekreterimiz var Şenay Hanım. Ve diğer, evet, başkanımız erkek.
Başkanınız erkek.
E, fakat e, bu arkadaşlarımızın yedisi de Şenay Hanım'a da e, bana da çok büyük destek oluyorlar.
Hı hı, ne güzel.
Her konuda biz e, hangi projeye el atsak bize desteklerini hiç esirgemiyorlar.
Hı hı.
Ve bizim üyelerimiz de zaten çoğunluğu kadın. Bizim sendikamızın bir özelliği de bu zaten.
Hı. Kaç üyeniz var?
Kadınlardan e, şöyle diyeyim, Ankara'da yedi, e, çok kalabalık değiliz.
Kalabalık mısınız? Hı hı.
Yavaş ve emin adımlarla ilerliyoruz, öyle söyleyeyim.
Çoğalıyoruz. <laughs>
Ama Ankara'da yedi yüzün üzerinde.
Hı hı.
E, e, ve şu anda geçen hafta bir e, Ankara şube seçimi yapıldı.
Hı hı.
Genel seçimi. Orada da yedi kişi seçildi ve bundan dört tanesi kadın yönetici.
Hı.
Yani e, biz sendikamızı e, çiçek haline getirdik.
Ne güzel.
Öyle <laughs> söylüyorum.
<laughs> Kadınlar Sendikası, evet.
E, tabii ki e, genelde kadınların sendikaya bakış açısı da kadınlar sendikaların kendilerine ne bakımdan faydalı olacağını bilmiyorlar. Genel olarak toplumumuzda evet, ne faydası olabilir?
Bu çok önemli değil mi? Yani hani hep diyoruz ya, farkındalık yaratmak çok önemli.
Evet, evet.
Hı hı.
E, aileyle ilgili sorumlulukları ön plana geldiği için sendikalarda çalışmak, faal görev almak istemiyorlar. Yani genel olarak.
Hı.
E, sendikalar hakkında olumsuz düşüncelere sahip oluyorlar. Hani sendika deyince sanki hani birileriyle sürekli savaş halinde olacaklarını e, e, düşünüyorlar.
Hı, gerektiriyormuş gibi. Hı hı.
İş yerlerinden çekiniyorlar, amirlerinden çekiniyorlar.
Hı.
E, eşlerinden destek bulamıyorlar. Çocuklarına daha çok zaman ayırmak istiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E bunlar normal ama bizim sendikamızın şöyle bir ayrıcalığı var. Şu an üç tane sendika var T S K'da. Ama bizim sendikamızda e, özellikle e, Kadına verdiği değeri tüzüğüne koyduğu iki maddeyle ortaya koyuyor.
Hı hı.
Kadınların sendikanın amaçları kısmında kadınların toplumsal yaşamın tüm alanlarında alanlarında katılımı artırma amacına yönelik olarak yaşadıkları sorunlara çözüm üretmek, yaşama ve çalışma koşullarını geliştirmeyi amaçlar diye bir maddemiz var.
Hı hı.
Sendikanın çalışma ilkeleri kısmındaki madde dörtte de ASİMSEN kadın üyelerinin yönetsel birimlerde yer alması yönünde pozitif ayrımcılık uygular. Kadın sekreterliğini kadın yürütür diyor. Bu çok önemli.
Hı hı. Çok.
Bakın, kadın sekreterliği diye bir bölüm var ve erkek yönetiyor.
Hı hı.
Hani çok mantıksız. Çünkü kadın olmazsan kadının sorunlarını anlayamazsın ki.
Kadından daha iyi kim anlar değil mi kadın sorunlarını?
Evet, evet.
Hı hı.
Birbirimizi daha iyi anlayabiliriz.
Elbette.
Ee, biz ne istiyoruz? Toplum olarak aslında kimsenin namusu olmamak istiyoruz. Eşit iş ve eşit ücret.
Hı hı.
Zorla evlenmelere, başlık paralarına biliyorsunuz son bulmasını istiyoruz.
Elbette.
Sendikasız, güvencesiz çalışmaya dur demek istiyoruz. Hayatın hiçbir alanında cinsiyetimizden dolayı ezilmemek istiyoruz.
Hı hı.
Sömürülmemek, aşağılanmamak istiyoruz. İnsanca bir yaşam istiyoruz yani.
Evet, bu istekler her insanın istediği, olması gereken şeyler aslında.
Evet. Evet.
Ayrıcalıklı istekler de değil.
Evet. Bir de biz kadınların biliyorsunuz Türkiye'de en büyük şansı Atatürk gibi bir lidere sahip olmak.
Hı hı.
Şu anda kendilerine uygar ülkeler diyen birçok ülkenin ülkeden daha önce biz Türk kadınları Atatürk sayesinde birçok hakları el, elde ettik.
Hakka sahip olduk. Hı hı.
Kadınlar e, aslında bakıldığı zaman hani kadının düşmanı bir yerde yine kadın oluyor. Biraz önceki konuğunuz çok güzel anlattı aslında, süperdi.
<laughs> Evet, evet, evet. Hı hı.
E, kadınlar çocuklarını yetiştirirken adam gibi adam yerine insan gibi insan olarak yetiştirmiş olsa aslında şu andaki sorunların büyük bir çoğunluğu çözülmüş olacak.
Aslında değil mi? Orada başlıyor. Hı hı. Yetiştirse. Hı hı. Evet, şimdi bu sıkıntılardan bizler kadınlar şikayet ediyoruz ama dediğiniz gibi e, o erkekleri yetiştiren de yine bir anne, kadınlar değil mi?
Evet. Biz kadınlarız, evet.
Burada bir tezat var.
Ve hiçbir şekilde kadınla erkek hiçbir zaman düşman değil. Etle tırnak gibiyiz.
Elbette, mümkün mü?
Yani biz sadece yan yana birlikte eşit şartlarda yürümek istiyoruz.
Hı hı. Erkeği de dünyaya getiren işte anne, bir kadın yani.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Yani bizlerin eseri aslında.
Hı hı. Ne yapmak lazım?
Bunları...
Peki siz konuşuyorsunuz tabii bunları da <laughs> kendi aranızda.
Hı hı.
Biraz e, söz edelim. Yani çocuk yetiştirirken mutlaka sizden de diğer konuklarımızdan, her gelen konuğumuzdan birkaç cümleyle mesaj alıyoruz.
Evet.
Nasıl bir yol izlemeliyiz erkek çocuklarımızı yetiştirirken?
Cinsiyet üzerinden gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Ayrım yapmadan. Hı hı.
Yani çocukları yetiştirirken e, biraz daha kız çocuklarıyla eşit şekilde davranılırsa, özgüven verilirse ve biraz önce siz bahsettiniz, hani yemek hazırlanırken oğlum sen otur, işte kızım sen yardım et olayına girilmezse ve bu şekilde başlarsa evde sorumluluklar verilmeye, emin olun o erkek de büyüdüğü zaman, erkek çocuğu da e, kadın bir kadınla evlendiği zaman nasıl davranması gerektiğini e, anlayacaktır.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Aynı şekilde davranacak. Hı hı. Bir de söylemenin ötesinde hani çocuk ne görüyorsa topluma onu yansıtıyor dedik ya, bir aynadan söz ettik.
Tabii ki, tabii ki.
E şimdi evde eğer e, erkek çocuğun babası anneye yardım ediyorsa, hani birlikte masalar kuruluyor, işte toplanıyorsa, değil mi, ev işlerinde işte paylaşımlar herkesin tabii yeteneğine, değil mi, zamanına göre yapılıyorsa erkek çocuk da bunları gördükçe mutlaka e, doğal karşılayacak, o da evlendiğinde aynı şekilde davranacaktır.
Evet, evet.
Hı hı.
Çok haklısınız.
Ve biraz önce sizin e, kadın işte memurlar, çalışanlar olarak sıkıntılarınızdan söz ederken hani saatlerle ilgili çocuğu olan memurların da değil mi sıkıntılarından söz ettiniz.
Hı hı. Tabii ki.
Neler öneriyorsunuz peki çözüm yollarıyla ilgili, çalışma saatleriyle ilgili?
Çalışma saatleri normal şartlarda dışarıdaki kamu çalışanlarıyla bizler Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalışanlar biraz farklı.
Hı hı.
Bizde e, disiplin olayı daha fazla biliyorsunuz.
Hı hı. Hı
E, dışarıdaki kadın arkadaşlarımızın çalıştığı koşulların e, daha esnek olduğunu düşünüyoruz. En azından hani bu son yıllarda aslında yavaş yavaş çözülmeye başlandı bazı konular ama işte süt izni, doğum izni, e, kreş sorunu var arkadaşlarımız.
hı. Hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Doğum öncesi sonrası pek çok aslında memurlara yönelik düzenlemeler var.
Evet, evet. Tabii kullanamayan yok ama çok zor şartlarda, çok, evet.
Çok hoş gelişmeler var. Hı hı.
E, bizim genel olarak camia olarak, T S K olarak söyleyeyim ben.
Hı hı.
E, evet kullanılıyor. Kimse hakkı yenilmiyor ama çok güç şartlarda elde ediliyor.
Hı hı.
Çaba vermesi gerekiyor.
Hı hı. E, o çabayla kazandığınız şeyler daha keyifli oluyordur. <laughs> Öyle değil mi?
Daha tatlı. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Öyle demiyor musun? Hani evlenen çiftleri düşünün.
Evet, evet, evet.
Hani hiçbir şeyleri yok, <laughs> değil mi?
Evet.
E, anne baba yardım etmiyor. Onların da imkanları yok. İşte eşya almakta başka ihtiyaçları.
Hı hı.
Sonra hep anlatırlar ya, değil mi bazı aile? İşte biz hep kendimiz yaptık. Kendi paramızla, maaşımızla.
Evet.
İşte yemedik, işte koltuk takımını aldık, işte şunu yapmadık <laughs> şöyle diye. Ve ama daha da keyif aldık. Daha da bizim için değerli oldu gibi herhalde.
Evet. Evet.
Bu tabii işin biraz da hani gülümsetelim diye dedik ama gerçekten bunlar söyledikleriniz, dediğiniz gibi sizin kanunlarda var.
Tabii ki.
Kadınlar lehine, kadın çalışanlar lehine pek çok düzenlemeler Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından yapıldı.
Evet.
Biz de programlarımızda bunları sık sık dile getiriyoruz ama hani siz de söylediniz ya, pek çok kadın farkında değil aslında.
Hı hı.
Yani sadece sizinle ilgili demiyorum.
Evet değil.
Diğer çalışanlarla, işçi statüsünde çalışan kadınlarımızla ilgili diyorum ya da hiç çalışmayan kadınlarımızla ilgili pek çok düzenleme, onların yararına pek çok yenilik var ama işte o bilinç, yani Farkındalığı yaratmak çok önemli.
Tabii genel olarak. Tabii ki. Tabii ki.
Bizim programlardaki amacımız da o. Bunları tekrar ederek, dile getirerek e, birazcık ha bu da varmış, bak böyle bir yenilik varmış, benim hakkım buymuş, aslında bu benim hakkımmış, bunu istemeliyim gibi.
Evet.
İşte bu soruları, bu cevapları bulmak galiba, değil mi? Önemli olan bu.
Evet, araştırılmıyor.
Bizim amacımız da bu.
Yani kadınlar hep bastırılmaya alışmış ailelerinden, gelenek görenekleri düşündüğünüz zaman hani ailelerinden kaynaklanan e, sıkıntıları ileriki dönemlerde kendi yaşantılarında da yaşıyorlar.
Evet, peki şimdi siz Ankara içindesiniz. Ankara için.
Evet.
Ankara dışındaki e, arkadaşlarınıza, e, yani sendika üyelerinize, onlara nasıl hizmetler götürüyorsunuz?
Evet, evet.
Nasıl çalışmalar söz konusu?
Şimdi şu anda biz e, yirmi, yirmi üç Temmuz'da kurulduk iki bin on üç yılında. on sekiz Ocak'ta da seçimlerimizi yaptık. Genel kurul.
Hı hı.
E, e, önümüzde bir süreç var. E, ve bu süreçte e, örgütlenme adına hepimiz Ankara dışında birçok askeri birliğe izin alarak gidiyoruz.
Hı hı.
Top, bilgilendirme toplantısı yapıyoruz.
Gidiyorsunuz orada eğitimler, çalışmalar.
Onların sorunlarını anket düzenledik. O anketi doldurtuyoruz.
Hı, ne güzel. Hı hı.
E, ve o anket üzerinden sorunların neler olduğunu tespit etmeye başladık. Ve o sorunlar üzerine ne yapılabilire e, gideceğiz.
Hı hı.
Bu şekilde çalışmalarımız.
Tespitleriniz nedir? Mesela en çok işte şu sıkıntımız var, işte şu daha önemli deyip e, bir an önce çözümlenmesi gereken belirlediniz mi onları?
Yani e, şöyle sınıf, evet şöyle sınıf sınıf şöyle belirliyoruz.
Hı.
Henüz tam anlamıyla sonuçlanmadı ama e, gördüğümüz kadarıyla bu e, askeriyede çalışan memurların, memur arkadaşlarımızın e, sorunları sınıf branş değişikliği, yardımcı hizmetlerde özellikle çalışan arkadaşların, e, bu kadın erkek ayırt etmiyorum.
Hı hı.
Teknik hizmetler sınıfında çalışan arkadaşlarımızın sıkıntıları var. Yani bunlar aslında birebir iş yerimizle alakalı değil, kanunlarla alakalı.
Hı hı. Tabii. Yani genel sıkıntılar bunlar.
Evet, evet, genel sıkıntılar.
Çözülmesi gereken şey.
Tekniker kadrosunda e, çalışıp tekniker maaşı alıp ama tekniker kadrosunu alamayan işte arkadaşlarımız var.
Hı hı. Hı.
E, sonra e, yine yardımcı hizmetler sınıfında çalışıp e, bir sürü üniversite mezunu arkadaşlarımız var. Önlerinin açılması için e, sınavların yapılmasına ihtiyaçları var. E, hemşire arkadaşlarımız e, biliyorsunuz doktorların aldığı ücretlerle hemşirelerin almış, evet, nöbet saatleri, onlarla ilgili sıkıntıları çok fazla.
Farklılıkla nöbet saatleriyle ilgili. Hı hı. Hı
Bunlar için elimizden gelen komisyonları kuruyoruz, kurmaya başladık.
hı. Hı hı.
O komisyonlarda ne yapabiliriz'e gideceğiz ve sonuca ulaşmaya çalışacağız.
Vallahi biz ne diyelim yani sizi yürekten kutluyoruz. Çok yeni bir e, statü çalışma içindesiniz.
Teşekkür ederiz. Evet.
E, ama güzel başlamışsınız. Kadınlar adına çalışmalarınızı yürütüyorsunuz.
Evet.
Sorunları tespit ediyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Çözüm yollarını araştırıyorsunuz. Her şey